Tane verin Twitch'e ele geçireyim. Bugün birine daha dedim ya ben.
Yeter.
Emlak balonu bir. L koltuk hevesini. Bir gece hep beraber Marşa'ya bakarken karşıma istesek de istemesek de o kadar kadar aşkını fark ettik. Olay güneye bak. Bir şey değil mi? Yemin ederim ev bakarken buna düşüyorsun bu arada. Kiralık ev ararken buna düşüyorsun. Bütün o sahibindendeki abidik gubidik evleri görüyorsun. Sonra fiyatı en şeyden sıralamaya başlıyorsun. Allah. Bir sürü abidik gubidik ev.
Abi Fortnite değil mi?
Fortnite.
Evim şahane sıkıntı çıkarıyor mu yayında? İzlemek.
Yok ya.
Yok mu?
Burası ve ben baya meme getiriyoruz. Te baskıları da var.
Tabii ne kup ne kup da getiriyor bak yani.
Burak ben sana çok güzel bir cezaevi buldum bak.
Cezaevi mi?
Allah.
Oğlum, mutfak tezgahı.
<laughs> Bak tezgahın hakikaten burada. What the fuck? <laughs> Ada tezi şey oluyor.
Masası gibi. Niye duvar örmüşler evin ortada?
Bar masası harbiden bar masası bu arada.
Bar masası olabilir.
Abi orası şey, ayağını, ayakkabını çıkarıp oraya koyuyorsun ayağını yıkıyorsun.
Yeni nesil gamer masası.
Oğlum onun üstüne yatınca
Bence burası şey ya, abdesthane koltuğu gibi.
Onun üstüne
Ya bir de o kadar o kadar ilginç bir ortam yok. Kırmızı bir L <laughs> masa ve küllük duruyor.
Bodrum katında ev bu arada.
Sims'te az param var ya, ben buna koyayım bir tane duvar çekebilmiş güzel göstermek için. Yarım oda.
Oğlum bu nedir ya? Gerçekten duvar örmüşler ama.
Abi şu evdeki yedinci fotoğrafa bir baksanıza ya. Kanepeyi pencereye çok güzel bağlamış ama.
Şimdi gördüm Kerem senin dediğin pencereye bakan kanepeyi gördüm. O ne oğlum? Oturup dışarıyı izliyorlar.
Hakikaten niye?
Ailenin bir
Bunu L koltuk almışlar, sığıyor diye sokuşturmuşlar.
Var. Bunu yapmamız gerekiyor ama nereye yapalım demiş.
Beyza
O kolona da bir televizyon koyarlar.
Eren, Perde reklam.
Belki komşunun televizyonunu izliyorlardır.
Aa televizyonu buldum.
Ya böyle ilanlar bulup düşmek lazım ya.
Hakikaten ya, hakikaten böyle ilanlar. Ama çok böyle çok bu kadar dandini bak çok zor oluyor.
Şeyden bulabilirsin Kaan bu arada ya. Ee, sahibinden girip tek gecelik kiralık evlere bakarsan bunlardan dolu var.
Onların hepsi böyle mi?
Evet, hepsi böyle. Hani Şey için.
Süper.
İnsanlar Evet.
Yüzde yüz böyle.
Hepsi böyle.
Çıkıyor.
Bunun için bir sansür ayarlayalım televizyon, telefon ve ev adresi için.
Bu arada, Hı hı. Ha gezelim öyle.
Sonra Aynen, sahibinden de gezelim.
Kızım. Nizam Şimşek iki iki değil. İkinci ayla geldi. Güzel gecelerin olsun yakışıklı adam demiş. Öpüyorum Nizam, çok teşekkür ederim. üç dakika kala benziyorum. Bay bay. Ben bir bulaşık yıkayıp lenslerimi çıkarıp geliyorum.
Ya- Ya o koltuğun başına oturan boynu kırılabilir sola dönerek sürekli.
Yoksa güneş açacak, uyuyamayacağım. Hemen geliyorum.
Bir on beş dakika Survivor izlese.
Dördüncü fotoğraftan bakarsanız daha net anlaşılıyor
Alo?
Alo.
yatağın.
Alo.
Alo.
Merhaba, ne oldu ya? Neler oluyor burada?
Seha'nın eski evinin yatağı gibi ama tam değil de.
Güzel şeyler oluyor.
Ben en azından üç
Oğlum
Ev mükemmel ya.
duvarım vardı amına koyayım. Bunu dolapla <laughs> tamamladım.
Bir sonraki
<laughs> Nasıl ev lan?
şey ya,
What the fuck?
A- Alo?
oturduğun yerde ayakkabıları
Hoş geldin
Alo?
şey yapabiliyorsun,
Batu abi.
Hoş geldin.
Batu hoş geldin
uyuyabiliyorsun.
Ne yapıyorsunuz?
ya.
İstediğin gibi de oturabiliyorsun.
Geldin Batuhan abi.
Öyle bir ortam burası.
Uzaylı evlerini inceliyorsun.
Oo, Entel Kaan gözlük falan.
En sevdiğim şey televizyon izlerken ayakkabı koklamak olan
Oo, çok iyi.
Kaan abi şu videonun linkini
aktivite.
Ama yatağın yeri çok iyiymiş.
chat'e atsana ya. İsteyenler var birkaç tane.
Videonun, videonun linkini açacaktım orada. Video güzel bir video.
Bayağı güzel video.
Evet. Bence gidin siz de likelayın. Bu kanal ne yapıyor genel olarak bilmiyorum ama bu video güzelmiş.
Nasıl gidiyor?
Ben bir İyi gidiyor ya. Biraz uyanınca bitecek gibi hissediyorum. yedi yedi saat
Hayır abi saçmalama.
<laughs> Bence biter yani. Bir dakika. Bir havalandıracağım biraz burayı. Bir de camı açacağım. Sonra bu videoyu birlikte bitiririz. Ben de yatarım çok. Ama bir dakika durmamız lazım. Geri geldim.
Uyku kaçırma seansı. Getting over it.
Getting over it mi? Yarın biter ama abi. Getting over it yarın oynarız ya anca.
Her gün yarın biter diyor değil mi?
Evet ama yarın gerçekten oynayacağız. Bugün Lego işi girmeseydi yapardık da Lego tahminimden çok çok daha fazla vakit aldı. Yani dört saate yakın Lego yaptık.
Niye o kadar uzun sürdü?
Bayağı büyüktü. Lego'yu gördün mü sen?
Gördüm şey ben izledim ki Bastion.
Ha evet evet. Ya ilk kez Lego yapıyorum. Bir de e, şeyden sonra hızlandım. Gövdesi bayağı uzun sürdü. Sonra renklere göre ayırdım direkt parçaları. Oradan sonra gene hızlı gitti. Yemek falan da yedim arada, kaynadı biraz.
Kasmadık yani bir de şey bayağı. Rahat rahat o yaptık.
Fiyat olsun.
Evet evet.
Ya yayın uzamaz gibi yarın çünkü sabah sekiz saat eklendi.
İnanılmaz.
Bu yarın eklenmez sekiz saat.
Ama şimdi şöyle bir durum var mesela. Alp'in başına gelen bana da olursa Limbo'da kalıp millet yani bu timer sıfıra gelince, yani bu timer azalınca esas ortalık karışıyor.
Ha, umarım.
Kaynamaya başlıyor yayınlar.
Umarım.
Şu an yani şu an bakıyor adam yedi saat var diye gidiyor. Ama mesela o timer'ı yarım saatte gören adam kalıyor. Kalan adamın durdurmama isteği olan insanlar da kalır. Anladın mı?
Hı hı.
Öyle bir oralarda olaylar geriliyor işte. Öyle bir şekilde yarın ucundan ucundan eklenerek uzarsa ve uyuma saatine kadar öyle giderse işte
Büyük bir gift falan geldi mi?
Geldi.
Yok, Gift gelmiyor. Ya giftler geliyor. Mesela Z, Koala vesaire.
Aynen, aynen.
Çok fazla gift atan var ama öyle büyük gift gelmedi yani hani yüz lira.
Süre hesabı yaptım da on iki buçukta artmazsa bitecek. Biz saat onda bir LOL gireriz. Herkes gelir.
LOL mü?
<laughs> Ya LOL isyanı çıktı chatte, sen biliyor musun? Chat darbe yaptı, LOL darbesi yapıldı burada.
Öldürdüler bizi, öldürdüler.
LOL girmeye kalkmışlar.
yirmi iki Nisan.
LOL mol yok.
yirmi iki Nisan.
yirmi iki Nisan. LOL yok. LOL yok.
Bak yine başladılar.
Right. LOL yok.
LOL yok.
Dün sinematik falan da açtın yumuşatmak için ama yemedi mi kimse?
<laughs> LOL sinematiği açtım. Ya şimdi şeyden de korkuyorum. Biri gider hani A F K'ya bırakır, channel point kasar, LOL oyuna atar. LOL, zorla LOL'e girerim ben de falan diye. O, öyle bir korku da var içimde bir.
Ya.
Ya gün geçtikçe artık. Yani söz sözdür. İlk kez LOL oynayacağım. O channel point o yüzden duruyor yani.
Herkes
Bana ilk LOL oynatacak adam. Ya da ka- kadın.
Herkes oya- ayaklandı LOL yok diye biz şey diyoruz LOL'ü kapatıp chat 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 ayak var sol tarafta ona bakın LOL yok okey falan yapıyoruz, chat'i ayakla uyalıyoruz.
Ya, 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 yirmi iki Nisan LOL darbesi.
Ayak fotolar her yerde.
Ayağım gerçekten her yerde bu arada ya. Şu videoyu açayım da yatayım ya bu video.
Olmaz oğlum, bunu
Merak
Oynat.
bir diye satıyorlar bir de, çok değişik.
Garip evler.
Bu hakikaten bir oda sayılıyor mu ya?
Bu direkt bir.
Kapı olarak dolabı kullanıyoruz abi. İtince oda.
Burada yatak var değil mi bu evde?
Oğlum bak, benim dediğim çok
Arkada dolabın arkasında.
<laughs> Saklanıyor.
mantıklı aslında. O dolabı koy bir kapısından şeye geçiyorsun, yatak odasına. Mantıklı değil mi? Gömme dolap gibi düşün. Abi sen nerede yatıyorsun falan dedikleri zaman gel sana ne göstereceğim deyip dolabı açıp
Muhteşem bir icebreaker olarak kullanılabilir. Yeni tanıştığınız insanları etkilemek mi istiyorsunuz?
Dolaptan geçin.
Benim Narnia'ma gidelim mi bebeğim?
Lan ben diyecektim Narnia'ya, fuck.
Yeni attığım evdeki altıncı fotoğrafta Gogol Bordello'yu görenler takipleşsin.
Yani ben bu altıncı fotoğrafta her yer ayna gibi geliyor bana.
Burası pideci gibi amına koyayım.
Ya.
Pideci gibi.
Pide ve lahmacun ya. Öz
Evet, evin
Evet,
Diyarbakır.
bir etkisi var zaten, halı direkt sanki koltuğa
lahmacun salonu.
Televizyon ünitesinden, bak halının çizgisinden de bir halı yan, şey ayna yansıması gibi geliyor.
buyurun efendim der gibi.
Soldaki duvarda tuvaleti görüyorum.
Abajur facia.
<laughs>
Mu yoksa yok o derinlik.
Abi her şey çok kötü.
Peki fotoğrafı kim çekti? Nasıl aynada gözükmüyor diyorsun değil mi?
Evet, bir açısal bir şeyler var.
Vampir olabilir.
Eve bak, split screen'i var.
Şeyler de güzel. Ne?
Split screen'i var evin.
Ya sikim seni.
<laughs> Ulan ben de iki ekran falan bekliyorum.
yirmi beşinci fotoğraftaki çiçeğin önemi nedir burada? Ne yapmak istemektedir?
Dekor.
Altındaki şey nedir? Orası ayakkabılık mıdır? O kancalara ne asıyoruz?
Ayakkabı.
Bombeli dolap.
Çenesi çıkık bir insan gibi böyle.
Hmm,
Odağı gibi görüyorum.
Dekor.
Sabah Sakıp Sabancı dolabı.
Tabii dolap sanın yaptığı dolaplar.
Kuzi iyi, günüm iyi geçiyor ya. Sabaton.
Alttaki şey Sakıp Sagan, Saga, Sagancı.
Güzel geçiyor. Eğlenceli
Sagan. Sakıp Sagans.
Saga Oktay.
Sagopa Sabancı.
Çok saçma muhabbetlere dönüyor ya.
Saga Oktay da komik arkadaşlar.
What the fuck ya?
Saga ya.
Onlar dolap mı ne onlar?
Çok sorgulama.
Zaman açılan dolap.
Çok zor, çok kitlendiler şu iki tane şeye gülmeye başladım. O olaydan değil.
Dolaba sormak lazım.
Bunların <laughs> iki tane dolaba kilitlenmesi.
Şimdi ben size bir şaşı bak şaşır atıyorum.
Bu bir fotoğraf
Bu ne ya?
Burası mafya evi ya.
Peki bu
Otogaleri.
Otogaleri ya.
Geniş göstermek.
Yani kapı
Yuh bu ne başka boyut gibi.
Bu ne? Şeyin içi, World Serpent'ın içi burası. <laughs> Dünyayı dünyayı yutarken seni de yutmuş.
böyle ben bir kapı görmedim hayatımda.
Tuvalete oturunca Akasya durağı şaşırma efekti çalıyor her yerde.
Yedinci fotoğrafa bir bakar mısın?
Evet. Şeydeki Being John Malkovich'teki yedi buçukuncu katmış burası abi. Cüceler için.
Bir kapı değildi.
Burada cüceler
Genişletmişler fotoğrafları büyük gözüksün diye.
Harbiden ampul mampul white.
Abi sekizinci fotoya bak,
Evet, evet, her şey genişlemiş.
İşte ona dedim.
ağzınızda salya akıtarak bakabilirsin.
Tam olarak şaşı bak şaşır.
Çok ilginç.
Bir sonraki fotoğrafta tuvaletin Alaturka olması.
Evet, ona da şaşırıyorum şu an.
Nasıl ya?
Yani sarhoş olsam basıp oradan kaybolabilirim için. Başka bir boyuta geçebilirim. Oğlum şu kapıya genişliğine bakın. Onun
Onuncu fotoya bak. Şeye gidiyor.
Onuncu fotoğraf şey ya, retro ev. ev.
Oğlum mutfağa gidin, mutfağa. Mutfaktaki şeyi.
Kapı çok... Bu ne oğlum?
İki buzdolabı sığar amına koyayım.
Bunun tavan garip.
Oğlum bu nasıl bir hile?
Bayağı. Pavyon gibi.
Yüzüm acıdı bakınca.
Mutfak güzel ama şimdi dolap seçimi falan hoşuma gitti de.
Mutfak okey gene bu arada diğerine göre.
Ya peki salondaki o şey nedir ya tam olarak?
Camide imamın durduğu yer orası.
O ne oğlum bu, bu, bu şey gibi Tomb Raider oyunlarında oluyor, elini sokuyorlar.
Ama
Püf, Aztek şeyini Değil mi?
Puzzle şeyi gibi ben.
<laughs> Puzzle şey gibi.
Aynen.
Niye peki?
Puzzle kısmı.
Sanki Minecraft'ta
Bana-
Puzzle
yapılmış gibi.
Bana şey gibi geldi. Antik Aztek kalıntısı gibi böyle.
<laughs> Şey,
Evi yaparken bunu bozmayalım abi falan demişler.
Abi bak,
Tarihi eser
bunu çekmişler özellikle.
Bana da bir kasa gibi geldi. Böyle bir Merkez Bankası'nın kasası gibi orada bir tuşla
Gizli kasa.
Ben dalga geçiyorum zaten.
açılıp
Boyutlar arası portal orası.
Fallout'taki Vault simgesine benziyor zaten lan.
Evet, sağ taraftan değil mi?
Çakmak taşı ve çelik yakınca Nether'a gidiyorsun oradan.
Ben de söyleyecektim.
Değil mi? Evet ya.
onuncu fotoğraftaki koridor tam böyle uyuşturucu şey
Po- şey, kovayla su dökünce itra gidiyor falan.
Aynen.
tribinde sallanarak yürümeli.
Requiem for a Dream Transporting koridoru.
Giriş kapısını gösteren abi.
Oğlum, giriş kapısını açacağım böyle boşluğa düşeceksin falan.
Arkadaşlar bu sene korona sebebiyle evde düzenlediğimiz Oscar törenimize hoş geldiniz o zaman.
Bu ne?
What the fuck?
Kırmızı halının keyfi bu sene evde çıkacak.
Halı odası var evin.
Perdede de var uyum olsun diye.
Perdede minik bir hat.
Yarım cama niye böyle bir perde
Bir şey diyeceğim, bura fotoğraf stüdyosu ya.
Yarım cam anlaşılmasın diye olabilir.
Anlaşılmasın diye bence burada fotoğraf falan çekiyorlar.
Abi değil mi, fotoğraf stüdyosu falan çok çok saçma.
Yerde sevişirken falan.
<laughs> Böyle bakınca.
Ben olsam pencerenin altına iki tane de floresan atarım. Alttan da güneş vuruyormuş gibi.
Hmm, mantıklı.
Burası halıda hayvanlar gibi sevişeceğiz odası gibi.
Oğlum altıncı fotoğrafa bakın, altıya bakın lan.
Aa o evmiş lan orası.
Yerde ayı postu olması.
Bu ne, what the fuck? Bu ne oğlum? Bu niye burada?
Dark Souls geçiş yeri.
Değil mi gerçekten?
Ben bunun sesini aldım. Ben bunu evime yaptırırım.
Burada daha ağır sevişiyoruz.
Abi on üçüncü fotoğrafta evi invert etmişler Photoshop'ta.
Ulan
Kırmızı halı bu sefer yeşil olmuş. Ha olabilir, aynı halı aynı renk alıyorum diye halıyı. <laughs> Ondan almış.
Moodlara göre halıda sevişme odaları var.
<laughs> What the-
Böyle, böyle şey gibi ya. Her element için bir oda var böyle, anladın mı? Ateş. <laughs> Burası böyle şey değil mi?
Aynı halı, aynı renk alıyorum diye halıyı. Ondan almış.
Moodlara göre halıda sevişme odaları var.
Renk körü modu açmış şurada.
Konsept bu.
Konsept bu.
Ay, ay konuşamıyorum.
Oğlum ya evi değil de sadece fotoğrafı
Bu ne lan, bak giriyorsun girişte
Hangi kapıyı seçersin kurtulursun odası.
çeken halıları çekiyormuş gibi gelmedi mi size? Ben halı bakıyorum şu an ev.
Kesinlikle sikilen bir ev burası yani. Başka bir açıklaması yok bunun ya.
Halıda ama.
Ya bu arada ampulde tüyler mi var? Evet.
Evet, tüylü bir ampul var, yaratık gibi.
Ya
Poli, poli,
O halı yanı çok iyi bilirim o halı yanı.
Peki.
Poliyamit halıdır bunlar yani yakar.
yirmi altıncı fotoğrafa geldiğinizde siz de bir, bir çeşit Matrix'e düşmüyor musunuz?
Oğlum sevişme odaları
Değil mi? Kapı şey gibi ya. Anne hangi oyunda şu sürekli dönüyorsun Gmod modu.
Stanley Parable böyle giriyor giriyor buraya geliyor sürekli.
Seçimini yap.
Kapıdan gideceksin Neo.
Kapılar.
Kimse bu evin bana iki artı bir
Birazdan
Çok kötü ya.
olduğuna inanmıyor.
Oyun oynamıştık.
Bayağı kötü. Bayağı.
Kapıya girince sürekli değişiyordu her yer.
Şu ana kadar.
Evet evet, onu böyle buradan giriyorsun şuradan çıkıyorum böyle.
Master gelecek.
Lan gene buradayım.
Aynaların
Dönüyor böyle.
Silent Hill gibi.
Sonraki fotoğraf.
Barkın be Barkın. Prime'ını bastı. Prime'ını sakladı. Bize sal. Kızım Barkın'ı üç dakika klaba yazalım. Eline boyuna hem de. Teşekkür ederim Barkın.
Rica ederim, ne demek.
Ya Kaan uyumayacak, büyümeyecek ya chat.
Bak aynaların önünde sinek kaçmasın şık şıkları var.
Kasap kapısı.
Uyuyacağım ya bu videodan sonra yavaş yavaş.
Şey,
Kasap aynası.
Allah.
Şeyi diyor anladım.
Erkin, Erkin hoş geldin sen de. Erkin.
Farkı var. Aynı fotoğraftan bakarsan bir basamak çıkıyorsun.
Kızım. Erkin Bankoğlu.
Ya bir şey soracağım.
Hoş geldin Erkin.
Biliyor musunuz bilmiyorum. Ben Amazon Prime kullanıcısıyım. Ee, ama şeyden üye oldum ben Prime'a. Windows uygulamasından üye oldum. Şimdi sana Prime üyeliğimi verebilmek için bir kez de Amazon'un kendi web sitesinden üye olmam gerekti. Diğer Prime üyeliğimi nasıl kullanabilirim acaba? Aynı mailden e, şeyler bağlar ama mümkünse onu da atayım.
O Yok, bir kanala bir kere abone oluyorsun. Onu başka kanal üstünden kullanabiliyorsun da.
Ha. Hmm.
Ee, aynı maille bağlıysa nasıl oluyor ki ya öyle bir şey?
Evet ya ben de zaten girdim bu hani ben de şaşırdım ilk. Browser'a far- aynı maille üye, üyeyim. Neyse problem değil ya.
O zaman ben Erkin Bankoğlu'yla yazıyorum. üç dakika kala bırakıyorum. Teşekkür ederim Erkin.
Koymuşlar önüne.
Demek ki orada kral sevişiyor.
Kral seks.
Öyle halılı bir eve ben
Nerede lan
Çok kötü çok.
banyoyu da halı beklerdim.
Bu çok kötü ya. Bu banyo çok kötü ya.
Banyo
Karamel duvarlar.
Lağım borusu geçiyor.
Evet, karamel.
Borular baksana borulara.
Patlasa büyük sıkıntı olabilir.
Evet, evet, borular.
Burası şey değil mi ya Recep İvedik masaj sahnesindeki ortam.
Tepede de.
Aramızda Recep İvedik fanları var abi.
Bunu istediğin
Dikkatli olmamız lazım.
Ben de Recep İvedik fanım.
Tamam fanları.
Abi gene halılı bir ev gönderiyorum ama bu sefer halı
Uy, tavana bak.
Bu ne oğlum?
tavana ters koymuşlar evi.
Tavana
Nasıl?
Tavan Allah.
Ya bunları kim nasıl yapıyor ya? Bunu yapan adam nasıl buna okey diyor?
Niye
Bu proje insanların önünden geçmiyor mu böyle? Kanuni'nin salonu.
Taraflar gelip
Şey çalıyor. Dın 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 dın.
Bu ev-
Evet.
Kurtlar Vadisi
Bu ev-
Şey zemin C H P tavan A K P gibi.
Tamamen.
Zemin
İlk defa böyle
C H P tavanı.
Bu arada tavan hali çok iyiydi ya.
Yedinci fotoğrafa gelirseniz koridorda da aynı tavanda halı.
Evet.
yediye gelmeden önce beşe gelip sevdiğim cüce kapılarından bir. Çok kaslı geniş cüceler geçiyor.
Bir de ampule dikkat edersen abi ampul de büyük.
Tavanı Cengiz'den
Ampul de geniş ya.
Şey Öyle.
Kapı white people happy.
Isıtıcı da öyle, kalorifer. O da kalın.
Peki. Altıncı fotoğrafta ocağın bize gülümseyerek bakması. Sanki tecavüzcü gibi.
Yedinci fotoyu şimdi gördüm evet.
What the fuck, tavan gene geldi.
Otel girişi mi
Yapılmış
Evet ya oğlum, bu adam tavan, bu ev yapan adam.
Kapı seçimleri var.
Sen tavanla.
Evet. Ama daha sıcak bir Matrix bu.
Bor- boruyu kapatmamışlar ama.
Hiç ya, hiç var ya.
Fark yok yani.
Umursamış çoğu şey böyle.
Bir daha halı, tavan halısı.
Ya iki tane odada aynı tavan.
Işık var ya, Abajur gibi bir şey.
Ama yerler de fena parlıyor bu tarafta.
Niye böyle negatif gibi duruyor?
Evet.
Patlamış.
Ben onu algılayamıyorum.
Cam kötü bu arada.
Yok abi.
Kim
Cam berbat ya, küçük.
Cam tuvalet penceresi.
Tuvalet camı.
Evrim geçirecekken fotoğrafı çekilmiş o yüzden.
Şey de olabilir. Turist Ömer uzayda ışınlanırken çiziyorlar ya üstüne.
O da olabilir, doğru söylüyorsun.
Ne?
Abo on üçe gelin.
Siktir.
Yatay bir Eyfel Kulesi.
Yatay değil mi böyle giriyorsun. <laughs> Genişliyorsun duruyor.
Tavanda düğün fotoğrafından sonra best.
Evet ya.
Harbiden ya.
Çünkü, çünkü yere sen de yatarsan
Eyfel'de gibisin ama ters.
Gibi yapmışlar.
Bu ekran olabilir mi peki?
İçinde ışık mı var? Boya mı?
Ekran harbiden fena.
Ne bu?
Ekranı ben de düşündüm de yok ya.
Ekran değil abi. Resmi altına şey yapıştırmışlar.
Var, plastik, üstü boyalı plastik.
Heh, öyle bir şey mi bu?
Hmm.
Ben bir an bunu
Kabus gibi.
Vallahi kabus.
komple ekran gibi düşündüm ve oradan film falan izlediklerini hayal ettim.
Patreon'da diğer emlak bölümleri varmış.
Instagram T V.
Oğlum,
Of, bu inanılmaz bir contentti bu arada ya.
Allah'ım bu çok iyiydi ya.
Emlak balonu mu? Ben de not edeyim.
Var mı daha böyle bir içerik? Emlak balonu iki var mı ya?
Sırf bu videolar için Patreon alınır bu adama ya.
Va alınır ha.
Çok iyi.
Google'a yazsak bulabilir miyiz? Gerçi ne zaman koymuşlar o videoyu? Bir daha atmış. Patreon'da evet, diğer videoda büyük ihtimalle.
üç ay önce atmış.
Baya baya iyi videoydu ya.
Evet.
iki bin izlenmiş sadece. Biz nasıl
iki bin yirmi yılı dünya için
Evet.
Gar- garip evler falan yazsak çıkar belki.
Ben gidiyorum ya. Bu kadar iyisi çıkmaz bence ya.